Oo, burada yalnız Aurora Shen'le birlikte Twisted Fate'i birazcık kontrollemeye çalışacaklar gibi.
Bunu görüyoruz bu arada yer yer.
Globale karşı global. Evet.
Yer yer görüyoruz. Global etkiye karşı işte altıncı seviyeden sonra gelebilecek ulti, Shen, e, T F ultisine karşı Shen ultisi var bizde de. Cevap olarak.
Artı Ryze var.
Ve bu arada aynı zamanda aslında T F daha siz sayı avantajını yakalayabilirsiniz rakibin kule altında bu kompozisyonla.
Artı Ryze var.
Artı Ryze'la koridoru erken aşamalarda ittirmek daha kolay. Umarım Tank Ryze oynamaz ama. Abi zaten kim vuracak abi?
Oynayacak, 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 oynayacak. Orası kesin. Orası kesin.
Kim vuracak o zaman?
Caitlyn vuracak.
Ya Ryze'ın e, takımına sağlayacağı şeyleri hiçbir zaman sağlayamayacak diyelim. Çünkü Ryze eskisine göre çok daha fazla şey yapmaya çalışıyor şu an. Hem asas çıkarıp hem dümdüz altı doğru koşup oradaki altın farkını falan kapatması lazım. Çünkü zaten çoktan bitti bu alamet.
Ferit buraya yaklaştı. Bakalım Ferit'ten bir deneme göreceğiz mi?
Ama yani Edremir de yakın buraya. Şimdi geldi.
Ve sarı kart kullanıldı. Sersemletiliyor sıçrayarak. Shen'den gelen ulti var. Rioni'ye sıçrayla ayakta kalmayı başardı. Erremir'in üzerine bir bitkinlik. Son perde açılıyor. İlk mermi Erremir'de. İkincisi Stone'da. Üçüncüsü Rioni'yi buldu. Dörtte Rioni'yi buldu Pop.
Ama kimse.
Neden korumadın Rioni'yi? İki skor birden geldi alt koridorda.
Wildcats tarafı yine buraya yaklaşıyor. dört kişilik bir ekip.
Ve alamet kullanılmadan alınmak istiyor bu kule. Yine bir savaş izleyebiliriz. Serinin ultisi yok ama bir toteme yakalandı o tabi. Ve Ferit'in de gelişini durduruyor Pop.
Burada fazla direnç görmeden bu ejderi almayı bekleyebilirler. Ya az önceki pozisyonun şöyle bir artısı oldu Wildcats için. Hem o pozisyonda e, oldukça geride kalan koridorlarını geri getirdiler.
Evet ve şimdi alamet burada Team Aurora tarafına gidiyor.
İkinci alamet de bu şekilde almış oldular. Işından geliyor. Yalnız bu ışından tehlikeli mi?
Sarı kartta bekliyor Serin ama Medlin'in o sarı kartı yemesi o kadar kolay değil ve kule altında bir kışkırtma.
Evet.
Şimdi Jul da geldi buraya, çok fazla sıra aldı kule altında.
Eee?
Kuleyi de tanklamak durumunda kaldı Ferhat. Jul'un üzerinde bitkinlik var ama pek de korkusu yok gibi. Ve ilk skorunu buldu Team Aurora karşılaşmadaki. Şimdi Erramir hızlı bir şekilde Serin'in üzerine gitti. Serin'den güzel bir kronometre. Hayatta kalabilecek mi bakalım. Sıçrasını kullandı. Holy Phoenix de Farfetch'in ona yardım etmesi pek kolay olmayacak gibi.
Oo, güzel sarı kart.
Son anda sarı kart.
Ama yetmedi.
Ama Medli bırakmadı. Önce birlikten kuvvet doğar. Sonra gölge fırlayışı. Ve şimdi Ejder gidiyor buraya doğru yaklaşıyor Wildcats ama Medli'nin üzerine odaklandılar. Medli gölge fırlayışıyla rahatlıkla çıktı oradan.
Bir de yani şimdi Aurora tarafının ön safları gerçekten çok kalın. Oo, bir daha.
Oo, bu arada kullanılan bir ultiyi vücut darbesiyle karşıladılar Erremir'i. Erramir burada düşebilir. Erramir skoru. Ferhat'ta kalıyor. Son perde açıldı. Son bir tane daha mermisi var. Ondan da iyi sıyrıldı Jul.
Bu da zaten hasarı yani kısıtlı olan bir kompozisyon nispeten.
Biraz can sıkıcı bir durum.
Şimdi Eremir yine riskli bir yerde. Ultisinin gelmesine birkaç saniye var. Ulti gelmeden düşürebilecekler bakalım. Birlikten kuvvetli Arda geldi ama Medli oraya gelemeden Eremir.
Ama bu...
Bu Aurora'nın temposunu bayağı bir durdurdu aslında.
Hop.
Yalnız Medley gölge fırlayışını kullandı. Ferhat rakibinin üzerine gidiyor. Bitkinlikle bırakıldı orada.
Kronometresi var, kronometresi var en kötü.
Arka tarafı ışından kullanılıyor çünkü Jul kaçmaya çalışacak. Bir yavaşlatma daha Jul'dan kullanılan bir kronometre. Ama onun başında bekleyen iki isim var. Jul'un hala sıçrası var. Jul sıçrası yokmuş, düzeltiyorum. Buraya kadar altını geldi Ferhat'tan. Medli yavaşlatıldı. Starscreen. Şimdi sıçra ile birlikte vücut darbesi. Medli düşmek üzere, fıçı skoru getirdi.
Yani Seraphine Şevket'e dönüştü baş melek asası ve Tank Ryze değil.
Kesinlikle zırh eşyasına bir Zhonya'ya ihtiyacı var Jul'un. Kronometresi de kırıldı zaten. Ve
Ya her şeyi geçtim, Aurora tarafının e, beraber oynamaya ihtiyacı var şu an.
Ferhat Medli'nin üzerinde ışık bağı tuttu uzaklardan. Canının neredeyse yarısını kaybediyor ama şimdi bakalım iki tane çarpı var mı acaba? Birini kullanıp burada canını yenilemek ister mi Ferhat? Havaya kaldırabilir birini. Erdem'in üzerine odaklanıyor. Güzel bir Gragas ultisi. üç kişiyi ayırdı. Serinden kullanılan bir hep buz. Jul düşüyor burada. Aman vermeyen bir Holy Phoenix var. Medley o da düşecek. Yani bu arada Medley oradan çıkabilecek mi acaba? Son anda neredeyse çıkıyordu. Ama o skorda Star Screen'e gidiyor. Johnny şöyle kaseti bir geri saralım. Dakika beşi altıyı hatırlayalım alt koridordaki durumları.
Nereye attın o kalkanı?
Tamamen tersi gerçekleşiyor.
O kalkan nereye gitti?
Eremir de düştü. Pop son mermiden kaçıyor ama Rioni o da yakalanmış durumda.
Oo.
Tamamen kontrolü kaybetti Aurora.
Yani ilk iki haftadaki Aurora'nın yerine böyle başka bir takım gelmiş gibi.
Ya o kadar geriye gitme. İlk on dakikadaki Aurora nerede?
A aynen, aynen, aynen. Bir, bir garip oynuyorlar. Tamamen kopuklar. Tank Ryze değilsin. Sıfır görüşe kafa atması çok enteresan. Bu solo queue oyunu.
Bu arada şu anda Baron oluyor ve Baron iki bin canda. Baron'a bakmak lazım. Işık ulti kullanıldı orada ve son vuruş Ferit'te kalmış.
Elraen'i getirdiler. Çalamadı.
Çok az canlı, bakalım hayatta kalabilecek mi Starscreen? Onu korudular. Holy Phoenix ikiyi de buldu.
Oo, Holy Phoenix.
altı sıfır dörde geldi. Üçüncü ejder dakika yirmi yedide fastPay Wildcats'te.
Yani Aurora şu an Caitlyn'in ebedi kılıcını bekliyor. Ryze'ın hiçlik değneğini bekliyor.
Bir kez daha Baron. Yine Wildcats orada Baron'a başlıyorlar. Jul alt koridorda. Baron bu sefer daha hız-, daha hızlı eriyor çünkü eşyalar birikmeye başladı çantalarda. Serin sarı kartını çekti. yedi bin canda Baron alt koridordaki ayrı ittirme sonucunda bir kule bulmayı başardı Jul. Şu anda inhibitor kulesine dayanmış durumda.
Bir de inhibitor kulesine vuruyor.
dört bin cana kadar indirdiler Baron'u. Bir görüş sağladı orada. Baron üç bin canda. Serin yan taraftan rakibini olabildiğince rahatsız etmeye çalışıyor. Star Screen'den kullanılan bir ulti var. Eremir ultisini defansı kullanmak istedi. Şimdi birlikten kuvvetli Arda geldi oraya. Jul da katıldı bu savaşa. Baron'u bir türlü bitirmedi Wildcats. Artık hasar desteğine ihtiyacı var. O destek de geldi Holy Phoenix'ten. Şimdi bir deneme ama çok daha güvenli bir şekilde Ferit burada Baron'u aldı. Ama hemen Serin orta koridorda bir boşluk buldu kendine ve orta koridor inhibitor kulesine vurmaya başladı. Ferit de onun yanında.
Ve ilk inhibitör kulesi alındı.
Yani harita böldükleri için şu an savunma yapmak zorlanıyor Aurora tarafı.
Ve bir sarı kart. Erremir yarı canını kaybediyor. Bakalım bir fıçı kullanımı gelecek mi? Starscreen o kadar güçlü ki şu anda rakipten gelecek hasarı hiç umursamıyor. Kullanılan bir Yomi ultisi. Yine alanı iyi dağıtıldı orada Erremir defansif bir şekilde. Kendi üstüne gidip canını yeniliyor orada.
Serinin sıçrası var. Çok dikkatli olmaları lazım. Çünkü çok kritik sıçraları gitti. Ve Rione'yi kaybettiler. Yani maçı kaybetmemek için son savunmayı yapmak durumunda Aurora tarafı.
Ya bu savunmayı yapmaları pek mümkün görünmüyor Jenny.
Evet, evet.
Team Aurora bu sezon ilk mağlubiyetini alacak gibi görünüyor. Starscreen Pop'un yarı canından fazlasını aldı. Bir vücut darbesi daha. Arka tarafta Lux'ı avlayan bir tank Gragas var. Serinden sarı kart Erremir'e geldi. Arka taraftan mermiler kullanılmıştı. Holy Phoenix'ten Jul'un üzerine kullanılan bir bitkinlik. Jul'dan gelen bir Zhonya var. Medli tanklamaya çalışıyor ama çok mümkün değil gibi. Jul burada K D F. Oraya birlikten kuvvetli ağır geldi Medli'den. Medli dördüncü mermiye düşüyor. Kendini aşan bir Holy Phoenix. ikide iki yapan bir Holy Phoenix. on yedi ikilik skorla fastPay Wildcats bu maçtan galip geliyor Johnny. Durum iki sıfırdı ve iki sıfır önde olan Aurora'ydı. on yedi iki bitti.
Sen kahin misin?